İsrail katliam yapıyor, Gazze şeridine aralıksız saldırıyor. Nuseyrat ve Megazi mülteci kamplarına hava saldırısı düzenlendi. Elberiç kenti bombardımana maruz kaldı. Cibaliye ve Beyt Lahiya'ya top atışları gerçekleştirdi. İsrail, Cibaliye'de yaklaşık bir hafta önce askeri saldırılara başlamasından bu yana 300 evi tamamen yıktı. Kemal Advan Hastanesi'nin çevresinde de birçok Filistinli şehit edildi. Hastane duvarlarının bir kısmı yıkıldı. Gazeteci Abdullah El Neccar saldırılarda şehit oldu. Gazze ve Deir el Belah kentlerini bombaladı. Refah kenti de saldırıların hedefindeydi. Sivillere ait bir araç vuruldu. Filistinli direniş güçleri ise saldırılara cevap verdi. Kudüs seriyeleri ve Kassam Tugayları Cibaliye'nin doğusunda İsrail güçleriyle çatışmaya girdi. Apache tarzı bir helikopter hedef alındı. Bu son zamanların en büyük darbesi. Refah kentinde İsrail askerlerinden öldürülenler oldu. İşgal ordusu ayrıca bir esirin daha cansız bedenine ulaştı. Kassam Tugaylarından açıklama geldi. Sözcü Ebu Ubeyde, Netanyahu'nun esir takasına gitmektense ceset ve ceset kalıntıları bulmak için askerlerinin öldürülmesini tercih ettiğini söyledi. Uluslararası toplum insani felaketin farkında. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı açıkladı. Gazze şeridine kara sınırlarının açılmaması ve güvenli ulaşımın sağlanmaması insani felaketin sürmesine neden oluyor. Refah'a saldırılar nedeniyle 800 bin kişi yeniden göç etmek zorunda kaldı. Bu sayı kentin yarısına tekabül ediyor. ABD'nin Gazze'de inşa ettiği geçici rıhtıma ise yardımlar giriyor. Yüzlerce Filistinli yardımları alabilmek için tırların olduğu Elbeyder bölgesine akın etti. Tırlara çıktılar. Yardımları alabilmek amacıyla birbirleriyle yarıştılar. ABD Gazze şeridinde yardımlarıyla medeni yüzünü göstermeye çalışıyor. Ancak bir yandan da İsrail'e silah desteğinde bulunuyor. O silahlar Filistinlileri katletmek için kullanılıyor. Han Yunus kentinde boş ve patlamamış top mermilerine ve roket kalıntılarına rastlandı. ABD yapımı oldukları görüldü. Filistinli çocuklarsa evlerini yıkan roketleri çadır direği olarak kullanıyor. Çadırlarını sabitlemek için silindir şeklindeki askeri atıkların içine kum dolduruyorlar. Sütunlar oluşturuyorlar. Bunları halatlarla bağlayarak çadır kuruyorlar.